Cemre merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
İyiyiz iyiyiz, her şey yolunda, merak etme. Sen neredesin? Ne zamandır yoksun ortalarda, kayboldun yine.
İş güç.
Ne zaman döneceksin?
Cemre, ben sana bir şey söyleyeceğim. Onun için aradım seni.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Kuzey, başın mı dertte?
Yok yok, iyiyim ben.
Kuzey, bana doğruyu söyle, neredesin sen?
Beni dinle çirkin. Çok zamanım yok. Ben korkak değildim. Ben suskundum. Ama artık içimdekileri söylemezsem gözlerim açık gider.
Kuzey, ne oluyor?
Dinle. Cemre. Ben seni çok seviyorum. Ben seni herkesten, her şeyden çok seviyorum. Bunu, bunu kalbinin bir yerine koy, sakla, tamam mı ki?
Ne yapıyorsun sen?
Seni çok seviyorum.
Hayır. Kuzey.
Seni çok seviyorum.
Kuzey, Kuzey, Kuzey. Kuzey dur, dur, dur Kuzey. Kuzey dur.